Merhabalar. Bugün sizinle bir uyku meditasyonu yapacağız. Bu uyku meditasyonuna geçmeden önce uyku hakkında birkaç şey söylemek isterim. Uyku bizim gelişimimiz açısından, beynimizin sağlığı açısından, vücudumuzun sağlığı açısından oldukça önemli. Günün uzunca bir süresini uyuyarak geçiriyoruz. Mesela günde sekiz saat uyuyan biriyseniz günün üçte birini uyuyarak geçiriyor olabilirsiniz. Bu da ömrünüzün üçte birini uyuyarak geçirmek anlamına gelir. Aslına bakarsanız birçok insan bunu boşa geçirilmiş bir süre olarak düşünüyor. Ancak bu o kadar önemli bir şey ki beynimizin yenilenmesi, iç organlarımızın yenilenmesi, ruhsal sağlığımız açısından oldukça kritik ve bunu yok saymak kabul edilebilir değil. Çok az uyumalıyım, hiç uyumamalıyım yaklaşımlarını kesinlikle ama kesinlikle önermiyorum. Tabii bir diğer yanda da şöyle şeyler görüyorum. Bazı zamanlar uykumuz kaçabiliyor. Hatta toplumda büyük bir uyku problemi var desem sanırım yanılmış olmam. Belki daha sonraki videolarda bunların istatistiklerinden size bahsederim. Aynı zamanda uyuyamıyorum diye paniklemek, sürekli zihinde uyumaya dair çabalar içinde olmak, sürekli kendine baskı yapmak da uykuyu kaçıran başka bir şey oluyor bazen. Çokça zaman uykumuzun kaçmasına sebep olan şeyler ise düşünceler, geçmiş, gelecek, zihnimizin huzursuzluğu, o huzursuzluk içinde kaybolmak oluyor. Şimdi sizler için kısa bir uyku meditasyonu yazdım ve bu uyku meditasyonu sizin uykuya dalmanız için destek olacak size. Ve bu düşünceleri bir kenara bırakmanızı sağlayacak. Biliyorsunuz son dönemde çıkardığımız ANBEAN App, ANBEAN Mindfulness uygulaması, bir telefon uygulaması biliyorsunuzdur belki, kullananlarınız vardır. Buna dair birçok uygulamayı içinde barındırıyor. Bu uygulamalarla uykuya daha kolay dalabilirsiniz. Bunun yanı sıra kaygı, stres gibi birçok ses kaydına da oradan ulaşabilirsiniz. Direkt indirerek Android Store'dan ya da Apple Store'dan hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi uyku meditasyonumuza doğru geçelim. Şimdi sizin için bir rahat bir pozisyon bulun. Şöyle bir uzanacağınız, ayaklarınız belli açıklıkta uzandınız, eller yanda ya da karnınızın üstünde. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ve her nefeste oturduğunuz yere biraz daha yerleşiyorsunuz. Uykuya dalmak için zorlamak ya da özel bir şey yapmak için bir çaba göstermiyorsunuz. Uykuya dalmak için çabalamak uyumayı daha da zorlaştırır.
Beklentilerinizi, hedeflerinizi bir kenara koyun şimdi. Sadece uzanıyorsunuz. Uykuya dalmakta güçlük çekiyor olabilirsiniz. Bu çok normal. Sadece sizleri yattığınız yere yerleşmeye davet ediyorum. Yattığınız yerle olan temasınızı, bedeninizin temasını hissedin. O teması hissettikçe düşünceleriniz tıpkı bir kahvenin telveleri gibi dibe doğru çöküyor. Fark edin. Senin nefesini fark etmeye davet ediyorum şimdi. Nefesin bedeninde yapmış olduğu hareketlenmeyi fark et. Belki karın bölgesindeki yükselip alçalışını fark ediyorsun nefesin. Akciğerinin daralıp genişlemesi. Şimdi dikkatini burun bölgene yönlendir. Nefesin burun deliklerinden içeri giriyor ve dışarı çıkıyor. Bunu fark et. Bu esnada düşünceler zihnine üşüşüyor olabilir. Uykuya dalmadan önce zihin yaşamış olduğun o günü yeniden canlandırır. Belki de yarın için planlar yapar. Endişelenmeye başlar. Bu çok normal. Fark et şu anda zihnin nereye gidiyor ve tekrardan nefesine dön. Belki şu anda sende yükselen bazı duygular ve düşünceler var. Hayal kırıklığı, çaba, korku gibi bazı duygular, belki yapman gereken şeylerle ilgili ya da geçmişle ilgili bazı düşünceler ve görüntüler.
Bu düşüncelerin, görüntülerin gelip geçici olduğunu, sadece düşünceler olduğunu fark ediyorsun. Bunlar sen değilsin. Bunlar sadece düşünce. Şimdi dikkatinin odağına bedenindeki hisleri getir. Farkındalığını, dikkatini ayaklara doğru yönlendir. Buradaki hisler, ayak parmakları, aradaki boşluklar, bağlantı noktaları. Belki şu an hiçbir şey hissetmiyor olabilirsin. Çok normal. Ayak parmaklarını kıpratmaya ya da ayaklarını hareket ettirmeye gerek yok. Kıpırdatmak için çaba sarf etme. Sadece hiçbir şey hissetmediğini fark et bazen. Ya da hissettiklerine odaklan, ne gibi hisler var. Yavaşça ayak topuğuna doğru ilerle. Belki burada topuğun yatağa, battaniyeye temasını hissediyorsun. Ayaklardan yavaşça alt bacağa doğru ilerlet dikkatini. Bacaklardaki hisler, sana gelen duyumsamalar, fark et bunları. Burada ulaşmaya çalıştığın herhangi bir yer yok. Hissetmen ya da hissetmemen gereken herhangi bir bedensel duyumsama da yok. Sadece şu anda sende olanları fark etmeye çalışıyorsun. Dizin, diz kapağın ve üst bacağına doğru dikkatini ilerlet. Belki burada herhangi bir gerginlik hissediyor olabilirsin. Ya da hiçbir şey hissetmiyor da olabilirsin. Bacaklarda bir gerginlik varsa belki hafif bir biçimde rahatlamayı seçebilirsin.
Şimdi dikkatini kalça bölgesine doğru yönlendir. Burada pelvis bölgesi, oturma kemikleri ve yukarı doğru karın bölgesi. Belki karın bölgesinde nefesin hareketini fark ediyor olabilirsin. Karnın yükselip alçalışı. Belki şu an benim sayamadığım ama senin hissettiğin bu bölgedeki hisler veya bazen bu karın bölgende hissettiğin herhangi bir duygunun yansıması olabilir. Kaygının, korkunun belli yansımaları, hisleri bu bölgede hissedilebilir. Dikkatin dağıldıkça tekrar bedenine dönüyorsun ve karın bölgesinden göğüs bölgesine doğru ilerle. Bu esnada düşüncelere kapılmışsan bunu da fark et ve sonra nazikçe göğüs bölgene dön. Oradaki hisler ve sırta doğru bir geçiş. Sırt bölgesi çoğunlukla bedensel gerginliğin hissedildiği bölge olabilir. Ve bedenini rahatlat. Belki postüründe bir değişiklik yapma ihtiyacı hissediyorsun. Biraz hareket edebilirsin diye dilersen. Şu an bir gerginlik varsa fark et ve nazik bir şekilde kaslar gevşesin. Belki omuzlar, boynun, kulaklar, kafaya doğru böyle bir gerginlik hissi var. Omuzlarını hafifçe aşağı indirerek serbest bırakabilirsin. Ve dikkatin odağına kolları yönlendir şimdi. Buradaki hisleri fark et. Belki hiçbir şey hissetmiyorsun. Bu çok normal. Kollarını kıpırdatmaya ya da hareket ettirmene gerek yok. Ve ellerini fark et.
Şimdi seni dikkatini boyun bölgesine yönlendirmeye davet ediyorum. Ensen, boynun, buradaki hisler ve yüze doğru ilerle. Yüz bölgesini fark et. Belki burada bir gerginlik hissediyorsun. Belki kaşlarını çatmış ya da gözlerini sıkmış olabilirsin. Fark et ve eğer bir gerginlik varsa yavaş bir şekilde yüz kaslarını rahatlat. Şimdi seni bedeninden sana gelen tüm duyumsamaları fark etmeye davet ediyorum. Ve şimdi hala uykuya dalamamışsan, zihnin geçmiş ya da gelecekte nereye gitmeyi seçerse oraya her gittiğinde dikkatini tekrar ve tekrar nazik bir şekilde nefesine ve şu ana yönlendirmeye davet ediyorum seni. Nefesini bir çapa gibi şimdiki ana at. Nefes alıyorum, farkındayım. Ve nefes veriyorum, farkındayım. Nefesin bedenine girişini ve çıkışını fark et. Belki karnının yükselip alçaldığını ya da akciğerinin daralıp genişlediğini fark ediyorsun. Dikkatin her dağıldığında ya da zihnin uçuştuğunda dikkatinin odağına nefesini yönlendir. İyi uykular.